Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyat sıfır nokta bin yedi yüz otuz dört seviyesinde arkadaşlar. bin yedi yüz dörtte de bildiğiniz gibi destek bulunuyor. Dün, ondan önceki gün ve bugün itibariyle bu destek bölgesini denedik ve her seferinde, e, üzerinde kalmayı başardık. Şu an içinde tepki almış durumdayız. Oluşan tepkinin boyutuna bağlı yükselişte ilk olarak takip edeceğimiz hedef seviye bin dokuz yüz seksen iki, kırması durumunda ve üzerinde tutunum sağlaması durumunda ikinci olarak iki bin iki yüz direncini takipte kalacağız arkadaşlar. Burası önemli bir direnç. Kırdığı takdirde iki bin yedi yüz seksen beşe kadar sert bir yükseliş hareketi gösterme potansiyeli taşıyor. Onun dışında destek olarak bin yedi yüz dört önemli. Bunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Altına kırmadığı takdirde herhangi bir problem yok. Altına oluşabilecek bir kırılımla birlikte kapanış öncelikle bin altı yüz kırk iki, kırması durumunda bin beş yüz on bir seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. bin beş yüz on birde ikinci önemli destek noktası. Önemi ise arkadaşlar kırdığı takdirde düşüşün derinleşmesine sebebiyet verme potansiyeli var. Yani bin iki yüz altmış bir kırması durumunda da bin yirmi yedi seviyesine kadar düşüş görebiliriz. Kısa vadede geri çekilme beklentimiz var Bitcoin'den dolayı arkadaşlar. Çünkü Bitcoin negatif. Orta uzun vadede Chiliz Coin için şu seviyeler, e, çok ucuz sayılabilecek seviyeler. Özellikle kademeli alım yapmayı düşünen arkadaşlar bu seviyelerden maliyetlenmelerini yapabilirler. E, olası düşüşlerde eklemeyle maliyet aşağıya çekilir, adet sayısı artırılır. E, yükselişlerde de zaten maliyetlenmişsiniz. Elinizde coin var. E, karınızı realize ede ede, e, coin'den çıkış yapabilirsiniz. Tabii ki erken safhada değil arkadaşlar. Birazcık, e, orta uzun vadede, yani orta uzun vadeden kastım minimum bir yıl, bir buçuk yıllık bir süreç. Onun dışında C H Z için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.